Bak böyle bir acil durum lambası var. Bu idrar ile çalışıyor. İçerisine idrarınızı koyup çalkaladığınız zaman da bu şekilde ışık yanıyor. Nasıl ya? Hazırlan, ormana gidiyoruz. Ya video çekmek için bir yere geldik de <laughs> çok güvenli bir yermiş galiba. Ya az önce ne yaşadık ya? <laughs> Ürünümüz tam olarak burada. Bir de biz buna idrar ile çalışıyor dedik. Ama aslında bu ürün tuzlu su ile çalışıyor. Burada tuz, burada da suyum var. Mucci Creative Production'ın kralını yapıyor hoca. Bu arada ürünün linki biyografimde, almak isterseniz gidip alabilirsiniz. Tuzumun hepsini döküyorum içerisine. Oh. İçerisine suyumu da döküyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Birazcık çalkalıyorum. Şimdi içerisine tuz ve suyu koyduktan sonra 2 dakika beklemeniz gerekiyormuş. Biz 2 dakika bekleyip gelelim. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Tuşa basıyorum. <laughs> İçerisine sadece su ve tuz koydum. Çok acil durumlarda gerçekten işime yarar. Ormanda kaldığınızı varsayın ve bir ışığa ihtiyacınız var. Abi 140 dakika boyunca yanıyor. Önünüzü görürsünüz yani. İki mod var. Bir tanesi bu, bir tane SOS modu. Bakın çok hoşuma gitti. Birazcık da böyle çeksin. Ben sevdim ama harbiden istiyorum ya.